Umuna kurban olayım bugün. Ne ara vurmaya başardın bana ya?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Oğlum geliyor mu gelmiyor mu lan? Aa, bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Beni de şaşırdı. Sıkamıyorum ki abi. Abi yayını donan varsa çık gir yapsın yayına. Altımda. Oğlum sen ne özgüvenle geldin ya öyle?
I got supplies.
Neyin özgüveni bu ya? Bot var galiba aşağıda. Ah!
Çok teşekkür ederim.
Neredesiniz? Önümde. Diğerine ne oldu? Kırmızılıya ne oldu lan? Kırmızılı nerede? Artık yok. Çık lan. Göpek. Çık lan.
Çok teşekkür ederim.
Asla çaldırtmam kilimi. Sen de gel bakayım. Sen benim bomba mesafeme girdin oğlum. Ha şimdi öldün oğlum sen. O bombaya öleceksin. Ona ölmesen bile sıkı. Oha nasıl ölmüyor?
Çok teşekkür ederim.
Buna öl. Buna geber hatta ölme. Ne?
Çok teşekkür ederim.
Buna?
Çok teşekkür ederim.
Oğlum niye olmuyor lan? Nasıl ya? Şaka mı oğlum? Ağzının içine soktum bombaların hepsini. Oğlum bir atraksiyon yap. Açık, açık bakıyorum, hiç bakmıyorsun da.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bu kadar ya. Hocam bakacaksın bitecek iş. Sizinle mi uğraşacağım sabaha kadar ben? Altından da vururum, üstünden de vururum kardeşim. Hangisinden uyarsa sana. Benim için fark etmez.
Çok teşekkür ederim.
Altlı üstü çalışıyoruz biz. Öldüm. Molotofum yok mu? Gelmiyor öyle. Biri gitti.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Oh. Bir an öldüm dedim ya. Abi şurada durabildiğim kadar tepede durmaya çalışacağım. Ne yapayım başka?
Çok teşekkür ederim.
Ahmet abi aman dikkat et kendine abi ya. Yüklenme kendine.
Çok teşekkür ederim.
Hiç durma, hiç durma, hiç durma, hiç durma, hiç durma, hiç durma. Mük gidiyor, mük gidiyor, mük gidiyor. Eşey teşekkür ederim. Her şeyde. Eşeyde ne ya? Kesene bereket. Arkadaşlar beğeni, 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 beğeni. Yapıştırıyoruz beğeni. Hadi bakalım. İyice keşfete uçuruyoruz yayına. Gördüm.
Çok teşekkür ederim.
Herif bana bakıyormuş ya. Ama abi bak bu haksızlık abi. Adamlara atmış abi oyunu ya. Ya alan adamlar da dayı. Abi bu haksızlık ama artık yani bu kaçıncı oğlum, az önceki oyunda da böyle yaptı ya bu oyun. Ne alaka, takıldım. Ya arkadaşlar ama bak gerçekten emülatörde bunu kontrol etmek çok zor ya. Ahmet abi senin için dalıyorum, hazır mısın? Burada mısın Ahmet abi? Allah bunlar kalabalık oğlum. Eyvah.
Çok teşekkür ederim.
Bu neydi lan? Mehmet kesene bereket. Aa öldüler. Şu an strateji şu olacak. Ben bu adamlara kendimi unutturup en sağdan alana gireceğim. Korktu korktu keskin nişancımdan korktu. Korktu korktu keskin nişancımdan korktu. Yapma.
Hoş geldin Mehmet. Şimdi kendini patlat hediyesi gelirse demiş. Aman ha. Gel koçum gel, öyle bakma. Gel yaklaş. Alan dışıyım. Olacak iş değil. Şunlar bile alanda, ben alan dışıyım. Headshot'ı yedi. Becal kesene bereket. 1 vs 4 mü kaldım ne öyle bir şey ya. Öldüm.
Çok teşekkür ederim.